Merhabalar, ben operatör doktor Çiğdem Demiroğlu Yakut, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Dolgu uygulaması sonrası yüzümüz şişer mi? Şimdi herkes bu ara dolgu uygulamasından korkuyor. Çünkü medyada da oldukça kötü, fazla uygulanmış dolgu uygulaması örneği görüyoruz. Zannediliyor ki dolgu uygulaması yapınca hepimizin yüzü işte kocaman olacak, dudaklar kocaman olacak, garip bir yüz görünümüne kavuşacağız. Aslında öyle değil. Şimdi yüzümüzde gerçekten hacim eksikliği olan bölgelere, yaşla beraber olabilir ya da yapısal olarak olabilir, belli bölgelerde hacim eksikliği olan bölgelere dolgu uygulaması yaptığımızda yüzümüz aslında şişmez, normalde olması gereken hacime kavuşur. Yani diyelim ki elmacık kemiklerimiz çok basık, yaşla aşağı indi yüzümüz ya da işte normalde de bir tık gerideydi. Bu bölgeye dolgu uygulaması yaptığımızda şişmez ancak yüzümüz daha yukarı gelir. Yani yüzü ovalimiz aslında olduğundan daha güzel görünür. Yine aynı şekilde diyelim ki çenemiz geride. Buna bağlı olarak bir gıdı görünümümüz var. Çene ucunu öne doğru aldığımızda gıdı görünümümüz azalır. Yani yüzümüz şişmez aslında. Yani dolgu uygulamalarında aslında doğru noktalara abartmadan doğru miktarda uygulama yapıldığında yüzümüz şişmez, aslında olduğundan daha güzel görünür.